Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel tiyolar vereceğim ve ne hakkında tiyolar vereceğim? Çekilişlerde nasıl başarılı olursunuz tiyolarına hazır mısınız? Geliyor. Öncelikle ben bugüne kadar çekilişlerden neler kazandım onlardan bahsetmek istiyorum. Bir adet Huawei Watch G T iki saat kazandım. Bir tane Tangle Teezer tarak kazandım. Bir tane kitap kazandım. Kitabı bu sene başlarında bir zamanda kazanmıştım. Şu an yanımda değil. Bir tane yedek talihli oldum ama yedek talihli olmak da bence kazanmanın yarısıdır. Çünkü o algoritmaya girip bir sonuca vardığımı düşünüyorum. Neler yapmanız gerekiyor onlardan bahsedeceğim. Bir numaralı taktiğim geliyor. Bir numaralı taktik sık yorum yapmaktan geçiyor. Sık yorumdan kastım şu değil. elli tane yorum yapayım, bir daha yapmayayım değil kesinlikle. Mesela sabah yorum yaptınız, beş tane on tane ne kadar yaparsanız ve asla aşırı çok yapmayın, sürekli aynı kişileri etiketlemeyin, engelliyorsunuz, ondan onu söyleyeyim. Sabah beş tane yaptınız, akşam beş tane yaptınız, ertesi gün gene yapın. Yani bir kere yapıp, e, tabii bu şeylere dahil değil. Bir tek yorum, hani tek yorum geçerlidir. Ne kadar yorum o kadar şans olanlarda bahsetmiyorum. Bir kere olanlarda mesela bir kere yapıp bırakacaksınız. Ama ne kadar yorum ne kadar o kadar şans olan çekilişlerde bunu yapabilirsiniz. Ne kadar fazla kişi etiketlerseniz de bence etkiliyor ama onu aynı kişi de olsa diyorlar ama bence fazla kişileri etiketlemek de onu etkiliyor. Sık yorum, işte bunları da son çekilişleri kaybediyoruz falan diyenler oldu. Çekilişler için aşağıda kaydedilenler tuşu var biliyorsunuz, Instagram çekilişlerin için söyleyeceğim. Biz oradan kaydedip basıp basılı tuttuğunuzda koleksiyon oluşturuyorsunuz. Ben o şekilde yapıyorum mesela. Çekiliş koleksiyonu yaptım. Bütün çekilişlerimi oraya kaydediyorum. Gün içinde giriyorum. İşte oraya yorumlar yapıyorum. Yani bir süre sonra zaten istem dışı, yani Instagram'da yorum yapma şeyiniz geliyor ve arkadaşlarınız zaten sizi sürekli etiketliyor. Benim, yani kendi arkadaşlarım için söyleyeyim. Beni sürekli etiketliyorlar. Mesela onların etiketlediklerini ben onları etiketliyorum. Onlar beni etiketliyorlar. İkinci taktiğime geçiyorum. İkinci taktiğim de şu. Birden fazla hesapla katılın arkadaşlar. Kimse size diyemez yani neden bu hesapla katılıyorsun. Yaz adını soyadını, gizli hesabını, iki tane resmini koy. Katıl. Ben öyle yapıyorum. Dört tane hesabım var. <laughs> Dört farklı hesaptan katılıyorum arkadaşlar ben. Üçü benim adıma, biri stalk hesabı. Neyse oralara girmiyoruz. Fazla hesaplardan katılın ve en azından fazla hesaplardan katıldığınız zaman da etiketleyeceğiniz kişi sayısı artar. Yani en azından mesela üç tane hesabınız olsa üç tane etiket fazladan gelebilir. Üçüncü taktiğime geçiyorum.
Küçük çekilişlerle başlayın arkadaşlar. Bunlar sizi daha fazla tatmin edecektir. Çünkü az sayıda kişi katıldığı zaman kazanma şansınız daha yüksek olacak. Bu yüzden de yani, e, sizi tatmin edebilirsin. Yani kendinizi tatmin etme açısından küçük çaplı çekilişlere girmenizi tavsiye ediyorum sizlere. Tabii büyüklere de girin ama şey yapmayın yani unut, yani küçük çekilişlerde şansınızın daha fazla olduğunu zaten siz de biliyorsunuz. Taktik dört. Taktik dört de gerçekten inanın. Yani kalbinizle inanın ki çıksın. Ama şunu da yapmayın. Kesinlikle bana çıkacak, bana çıkmalı, bana çıkmalı derseniz de bu sefer size çıkmadığı zaman üzülüyorsunuz. Hani kendimden biliyorum, ben çok üzülüyorum. O yüzden de hani kendinize inanın. İşte kalbinizi temiz tutun. Evet arkadaşlar, size söylemek istediğim şeyler bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Eğer ki genel olarak kanalımı seviyorsanız çevrenize tavsiye etmeyi de unutmayınız. Bildirimleri almak istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. Yakın zamanda sizlere güzel bir sürprizim olacak. Takipte kalın derim. Görüşmek üzere.